Selamlar dostlar. Bugün e, Veigar'da Max A P'yi deneyeceğiz. Urf'tayız. Urf'ta yapması daha kolay olur. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E açtım abi sırf bunu keselim diye.
Hoş bulduk. Buraya bir davar atlıyor. Buna dön.
<laughs> Bunu da, bunu da şey yaptım, tamam. Çok güzel.
Kimden? Niye çaldın ki bunu tutuştura?
Şuna bir tane vurun da onu da alayım. <laughs>
Evet.
Karasat için yaptım bunu bu arada. Base diyeceğim şimdi. Kim öldü lan bizden?
Kadir yukarıdaki V bir attı abi.
Oğlum bir sal da base atacağım bak. Git.
Ömer mid bendim ama neyse.
İstiyorsan geç kanka.
Yok yapamazsın diye demiştim ama.
Ya kim neyi yapamıyor? Yapamam yapamam.
Yapamam yapamam. Sakin sakin. Abi geri çık, geliyorum. E, E açmak zorunda kaldım. Sıkıntıdayız bu arada. iki levele kadar.
Ömer git B'ne, B at B at mid'e gel.
Ben de aynı durumdayım. Ben de W açtım.
Ne yapıyorsun oğlum?
Evet.
Geç Ömer geç. <laughs>
Yani sen mid'e geç, daha kötüsünü göreceğim.
Cassiopeia da kötü ama yapacak bir şey yok. Q ile yaklaşırım ya ben ona.
Ay. Tamam, stack aldım ben bundan.
Kanka sıkıntı yaklaşmak değil kaçmak.
Kaçmaya gerek yok abi.
Yani Kayla
Ben böyle böyle stack, stack alıyorum işte. Bu, bunlar şey yaptıkça, yakalandıkça.
Kayla early'de biraz yememiz lazım.
Oğlum bak git.
Abi bu Q'su bu kadar da sınırsız olmamalı ya. Hani bir salise verse.
Böyle böyle <laughs> stack kasıyorum işte. Adamları durdura durdura. Çok güzel lan.
Aa boşa bak.
Aa dur dur, ölme sakın.
Ne bu ne?
Yok yok, şifam var ama.
Acil iki olmamız lazım ya. Stack, stack kasamıyorum abi şu an. Kötü oldu bu bir tık.
Ben Cassiopeia alıyorum bir dahaki oyun.
Cassiopeia zaten normalde de kanser.
Öldüm öldüm.
Bir de Urf'ta daha da kanser. Oğlum şu şeye yakalanın da hadi stack alayım ya. Ölmezsiniz. Aha.
Bok ol.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Şuna bak ya, şuna bak ya. üç olayım da ben seni göreceğim.
Vay bok ederim ha.
Onu da tuttum, onu da tuttum. Çok güzel. Hayır. Çok güzel, tamam sen aldın. Olsun olsun. Word. Şunu alayım abi. Ayakkabı alayım.
Nice.
Ağlayacağım, ağlayacağım.
Güzeldi ya.
Sürekli base atıyorum. Beşinci base atışım herhalde.
Geldim geldim.
Öldü.
Güzel stack kastım.
Salak öldü.
Burada max max stack'e ulaşmaya çalışacağız işte. Yetişmedi lan.
Ay araba kaçtı. Neyse. Şuradan stack abi. Full stack oynayacağım. Full stack oynayacağım abi. Rakipler de kaşınırsa onları da keseriz.
Ömer Cassiopeia iki kere mi öldün?
Buraya, buraya atlıyor, buraya atlıyor.
Hadi stack stack. Stack power. Lan Q
Ya
Cassiopeia ikinci killini
kaçırdım.
Kado ya.
kimden aldı bu beyler? Diyeceğim almamış pardon. Yanlış kişiye bakmış.
Öldü o.
Tamam, burada kimse yok.
Puh. Selamun aleyküm.
Bir şey değil mi? Şey buradan gitti galiba ya Kyle.
O da öyle.
Kyle gitti, bu da yaklaşmıyor o yüzden ya.
Abi bu sustur mu veriyor? Bu ne yapıyor bu yerdeki şey sustur veriyor mu?
Şeyi engelliyor. Atlama, atlayan zıplayan skill'lerini engelliyor.
W'si
Oho.
Flash falan da atamıyorsun onun içindeyken.
Ah ah. Abi hayvan herif.
Flash'ına daha iyi.
Beni nereden gördü o öyle?
O yüzden öldüm bu adama ya daha demin.
Tamam dövdük bizi.
Abi çok kanserim, çok kanserim bu arada. Çok kanserim.
Sen
Hele A F K mı
Tamam.
bir de burayı gör.
var ya?
Buraya gelmiyor abi bunlar artık.
Abi skillimi komple engellerse ben bu adamı nasıl keseceğim?
Lan ona niye vurdun? Neyse.
Ya o haracım benim ya. O minyonla benim aramda.
Öyle mi? Tamam o zaman. Tamam tamam o zaman. Aynen canım, arada bir sen de al. Kule plate'ine vuralım bu arada ya. Kule plate'ini alalım da buraya niye gelmiyorlar abi ya? Kanserler. Yedi mi onu? Yemedi. Yemedi.
Beni çok kantılıyormuş ya bu adam.
E,
Kanka bu burayı görüyor.
Lan yemedi bu sefer ya. Çocuk akıllandı. Bunu yedi. Bunu da yedi. <laughs>
Kado kankam görecek mi beni?
Aga ben stack kasıyorum.
Kankam Ahri kovalıyor beni arkada ya.
Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Stack kasmaya devam.
Kankam sen şuradayken dedim ki adam burayı görüyor geliyor dedim. Sen yine de oraya gittin.
Tamam, stack stack devam.
ben bir base'liyim.
Stack devam.
Bu çocuk uzaktan vura vura dövdü beni.
Bu...
İtem alıp geleceğim hemen.
Tamam. Ne yapıyorsun oğlum sen? Manyak.
Bizi geri buldum.
Zor, zorla kendini öldürttü bana ya.
Abi.
İtem var gelip
Abi bir hala minyona vuruyor ya.
Biz yukarı çıkarız. Biz yukarı çıkarız istiyorsanız.
E, gençler swapleyelim mi? Kayle A F K biz kastık burada.
Yok tamam.
Biriniz mi de yes. <laughs>
Heh.
Üf.
Ben Veigar'cığımı bırakmam.
Hadi bakayım. Ne yaptı lan bu?
A D kasacak.
<laughs>
Evet bu...
A D kasma, A D kasma. O zaman bana şey veremezsin.
Ağlayacağım lan.
Buff, buff veremezsin A D kasarsan. A P kasman lazım.
Veririz ya, niye veremeyeyim?
A D'den almıyor ki oğlum skill'leri, manyak. Sapık bu çocuk ya. Veririz ya, niye vermeyelim?
Ama A D daha
<laughs> Hayır hayır.
Oo gel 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 gel.
Tutarsan onu.
Slowladım.
Diyorum ya. Dedim baba sal sal.
Bye.
Goodbye happiness.
Hadi mi de geç.
Devam devam. Sıkıntı yok. seksen yedi stack yaptık şu ana kadar.
Tam
Bu stack en az bin olacak. Aa, alev ejderi, alev ejderi. Cengo alev ejderini alsana bebeğim.
Bu gelirse beni de alır, Alevi de alır abi.
Geldim geldim ben senin yanındayım.
gelirse biz varız ya.
Ya sen abine güvensene ya. Geldim, ben de geldim. Stack almama izin verin alevden.
Bir de yürüyün.
Dur, vurma vurma. Dur. Lan oğlum.
Öldük amına koyayım sen yapacağım.
Harbiden ya.
Abi bu kulelere bir şey mi oldu? Adam bana burada vuruyor, kule vurmuyor adama ya.
Janna da kill almaz be.
Cengo senin. <laughs> Senin yüzünden aldı oğlum. Burst dedin adamı.
Cengo ölmedi, ultimi sana attım. Haberin olsun.
Fark ettim.
Ara sal da item al.
Hadi, hadi sen al.
Evet, taptakiler bize geliyor.
Abi sen git kuleyi al.
Taptakiler bize geliyor.
Keşke kuleden şey alsaydın, plate alsaydın.
Dur dur.
Taptakiler bak orada pusu da haberin olsun.
Dur dur, biz de buna biz de buna pusu atacağız.
Gel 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 gel.
Abi
Gelirse şansa
Abi o adam bak buraya geliyor.
şunu şuna biri öldürsün ya. Şunu alın.
geliyorum geliyorum.
Oğlum bu ne sapıklık lan, çok sapık lan bu.
Aha sana güzel.
Öldü gerizekalı.
Sıçra. Bence var ya.
Minyona vurmasın, tamam çok güzel.
Şuradan geleceğim. Şuradan şöyle geleceğim.
Abi istemeden şeyimden çıktı ya.
Oo, Kaysa burada.
Sen güzel oynuyorsun kankam gene bugün. Vur vur vur.
Evet kankam bu adam benden biraz kasmış.
Ah be.
Kesemedim. Demek ki daha o kadar hasarım yok
Ne geçmiş bu adam ya. Benim daha
Ultim de vardı biliyor musun?
çünkü dört K param var cebimde. Rabadon, Rabadon ver.
Ben onu rahat, rahat kestim diye hiç müdahale etmedim. Ultim falan da vardı.
Ne, N P, N P sıkıntı yok. Bu arada ben bu itemi de satıyorum abi.
Abi selamun aleyküm hayırlara vesile olsun ya.
Ben full full Rabadon gideceğim abi.
Allah.
Full Rabadon abi. Full Rabadon. Ben şuradan aşağıdan gidip kuleye alayım.
Ya ben A D kasacaktım.
Hayır hayır, A D kasma. Şu iki milyon.
Ultim var ultim var.
Bir de şunu alayım. Tamam abi. Minyonları büyük ihtimal tek atmaya başlayacağım artık. Hemen kuleden sitemizi.
Sen ayakkabı mı aldın?
Oh, ilk kule gold'unu da aldım.
Hele sola ben.
Bir soloya gidelim mi ya Veigar? Biraz daha kas ya burada.
Gidelim gidelim. Şuradan hemen çok seri seri minyonlarımı alayım abi ben.
Buradan iki tane plate yapalım.
Allah belanı.
Kuleye vurma, kuleye vurma. Gel gel şeye gidelim direkt. Mid'e gidelim. Mid'dekileri halledelim, oradan topa çıkalım.
Haydi bakayım.
Burada benim kalkanım falan
Uydu.
Geldim geldim.
canlı gidiyor.
Onu
Evet.
Allah
Sen onu gördün mü?
beni var ya izle. Şu an kaydını almanız lazım ya.
Bakın Cassiopeia bronz, bronz hareketi.
Slow'la kanka onu. Oğlum.
Tamam.
Ha, pardon.
Ne ne pardon?
Oradan birkaç milyon aldım da.
Ya sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Buraya geliyor, buraya geliyor. Gel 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 gel.
Kim geldi?
Buraya
Sylas, tut abi onu.
gel.
Ben de geldim. Arkanızda adam var bak.
Ultim var.
Abi az yaklaş bana.
Öl lan! Tamam öldürdüm. Kaç. Goran.
Denizmiş.
Kaçamadım. İkinci Rabadon'u da aldım.
Ya selamlar olsun.
Dakika dokuz, yedi yüz, altı yüz yirmi beş A P var abi.
Al şimdi. Çok nice.
Tamam. Tamam abi. Daha ejderi çıktı. Daha ejderini bırakın alsınlar baba. Belki bulut bulut çıkar, full bulut al. Oğlum o ne? Kesçop ejderi alıyor. Ben niye yürüyerek gidiyorum?
E, geliyorum Kado, bana doğru gel.
Ben niye yürüyerek gidiyorum yani?
Abi Sylas'a ultimi tutturamadım. Böyle bir şey yok ya.
Ben öleyim.
Halil abi gel gel topu Halil abi.
<clears throat>
Baron alalım mı direkt?
Topa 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 topa.
Go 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 go.
Baron diyorum.
Alabiliriz aslında ama Sylas'a.
Şunu keselim de öyle alalım.
Dur dur.
Veigar biraz uzandayım da sen kestin onu ya. Kestin onu oğlum. Hadi oğlum. Güzel.
Allah belanı vermesin.
<laughs> Kanka nereye? Kanka gitme. Ava giderken avlanma da.
Abi bu adam ultisiyle beni bir dojluyor, çıldıracağım ya.
Cengo,
Kesin
Ben bu kuleyi de alacağım.
Cengo uçtun be oğlum.
Baron mu alıyoruz?
çok can yeniledi abi ya.
Geliyorum. Geliyorum barona.
Şifa mı
Baron
Geliyorum barona.
almış?
bana bana vuruyor.
Ama ikimiz alamayabiliriz. İkimiz alamayabiliriz bu arada.
Evet, şifa almış adam, o yüzden öldü.
Alırız alırız.
Gençler mide bir yardım var mı ya?
Abi mide yardım değil de bizim bu, bunu alamayız abi. İki kişi bu arada. Şu canım hemen bitti benim.
Zor. Yani mid, mid kulesine salmış olduk.
Geldim geldim. Bana doğru kaçsaydın keşke.
Al sana doğru kaçtım.
Güzel vurdum ona da.
Abi susturuyoruz ya. Böyle bir şey yok ya. Zıplama şeyinden.
Oğlum minyonları salla. Çok iyisin.
Kuleye bir kere vur.
Ee, Ahri geliyor toptan.
Yaklaşırsa tek atacağım ona. Tamam çok iyisin abi. Çok güzel.
Cengo bana, Cengo bana.
Atladım aşağı doğrudayım. Aşağı doğrudayım ne ya?
Abi Ahri çok
Dur abi şunların da stack'ini alayım ben.
tutturamıyorum adamı.
Geldim baba geldim. Dur sal onu bana. Tamam. Minyon stack, minyon stack.
Lulu çok tatlısın oğlum.
Minyon stack. Minyon stack. Deli gibi minyon stack abi.
Hızlı base. Hızlı base.
Abi bir şey diyeceğim Sylas.
Öldüm, öldüm. Arkadaşlar iki kişisiniz, yardım yok mu?
Ver.
Abi inanılmaz ya.
Sylas beni burada kesersen.
Geldim. Tamam çok güzel.
Abi Sylas'a dikkat edin.
Ee, evet evet birimizin şey tutması kesin gerekecek bu arada. Red yok. Kesin yani e, Sylas falan takip etmesi gerekecek. Çünkü bu çocuk sapık gibi anladığım kadarıyla şey yapacak.
Sylas bende. Sen rahatına bak.
Tamam.
Kule altı ultiyle zor alıyordum ya adam.
İkisini de keseriz. İkisini de keseriz.
Alamadım hatta.
O
Sen güzel güzel flash.
A D çıksaydım öyle.
Abi ne yaptın? <laughs> Ne yaptın abi?
Ettiğin şeyi verdim ona. Kestin onu, kestin onu. İşte bu kadar oğlum.
Yay. Bu ne?
Gel gel kestik kestik kestik.
Abi ben nasıl asist aldım lan bunu?
Öl lan ha.
Cesaretini.
Buff vermişsin.
Well played. Oğlum çok iyi, çok iyi oynadık. Köye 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 ile mükemmel oynadık. Helal Cengo.
Ha, son Q'yu atmayacaktım da neyse bir an gaza geldim.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok oğlum, sen de kassın. Ben minyon, minyon abi, benim benim işim minyon. Kilo kadar önemli değil benim için. Benim işim minyon abi. Bana minyon saldınız mı?
Abi sen bir
Yeterli.
Şuna bir Q atabilirsin.
ara bir de şey al, Rabadon al da e, neydi lan o? A P'yi düz vuruşa çeviren item.
Bir gel kayıt burada.
Ne yapan?
Yani.
A P'yi düz vuruşa çeviriyordu ya.
Ne o?
One.
Lan var ya bir tane. Dur ya dur bakayım da söyleyeyim.
Lich one.
Ha Lich One.
Yok oldu bu. Artık yok. Beni zorladı da yok oldu.
Öyle mi abi?
Cengo gel, Cengo gel.
Şu an şu an bin, bine yakın A P'm var abi.
Aa.
Devam, devam, devam. Ben şuradan ormana gidiyorum. Kule mi alıyoruz? Hadi bir tane vurayım.
Bir indirelim ya.
Devam.
Hasan Bey canım azaldı.
Baron baron.
Ulti atar mısınız?
Bir, bir baron alalım mı?
Teşekkür ederim.
Ya senin için yeter.
Şu şey nerede abi? Dur dur, Herald'ı da alayım ben. Herald. Dur şu bir... Öyle. Baron baron abi. Baron'un stack'ini salarsanız çok güzel olur.
Türk değil abi ne yapayım?
Seri alalım baronu. Bu arada ejder ne çıktı abi? Bulut. Oo çok iyi.
Aşağıda cukkaladık onu zaten.
Yalnız Cengiz'e verdiğiniz kalkan var ya,
Sylas'ı ben tutacağım.
Helal.
inanılmaz, inanılmaz.
Oğlum.
Özür dilerim.
Sıkıntı yok, tamam tamam hadi devam.
Ciddi yetişemiyor ha.
Var mı? Var mı? Var mı isteyen? Var mı tek isteyen? Tek isteyen var mı? Kanka minyon salarsanız sevinirim. Tamam çok güzel abi.
Şey bende kalmış. Açayım mı oraya?
Açma açma abi önüne git.
No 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 no. Hayır hayır. Ben ben base'liyorum abi.
Minyonlar gelsin de zaten.
Ben e, Rabadon alabilecek durumdayım. Rabadon'umu gideyim alayım.
Aman aman.
Hemen iki tane daha bundan. Çok güzel. bin üç yüz A P şu an.
Canım sıkıldı büyü.
bin üç yüz A P şu an.
Lulu Jan. <laughs>
Tamam. Devam abi.
Yaklaşmaya ölersiniz. Bu arada öldürürüz abi.
Sylas'a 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 gidiyorum.
Sen A P mi kastın?
Sylas'a gidiyorum.
Abi. Abi keşke A P kassaydın.
Ha bak ben zıplayana kadar bana vursan böyle anlaşamayız.
Dur dur, minyonları sal, minyonları sal Ringo. Gerçi al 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 bitti zaten onlar. Ben şunlardan stack alayım.
Arkadaşlar ejder çıkıyor.
Ejder hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Ejder stack'ini de salın bana. Bana full stack abi. Ben başka bir şey istemiyorum takımımdan.
Abi bu kadar aç gözlü bir YouTuber var mı ya?
Abi aç gözlük değil. Dur dur dur.
Yemeyip yediriyoruz.
Abi sıfırlanacak bak.
Gel.
Ya rahat olsana.
Ha, durum otomatik.
Bizim, bizim evde dünden kalma yemek falan var.
Az kalsın.
Onları da salalım mı sana oğlum? Ha?
<laughs>
Sadece neden olmaz.
Dün de, kaç günden kalmadın abi?
Gün. O kadar insafsız değilim. İki günden kalmaları genelde bana yediriyor anam, o yüzden.
Ha, okey.
Biraz bekle.
Ben.
Hadi be. Kıyamam.
Sağ.
Sylas.
Bana bir yardım var mı?
Gel gel burada burada Kadir.
Sylas mal ya.
Dal yavrum, dal dal dal.
Kanka ne yapıyoruz?
Ben de sahayla beni kesebileceğine inanıyorum.
Ama Kadir senin onu teklemen gerekiyordu.
Eee, ben şeyi yanlış bastım. Ben sana uzak bastım ben yavrum.
Bir şey diyeceğim. Herald'ı mı açtınız?
Ben yanlışlıkla totem yerine Herald.
Hadi be.
Sal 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 tutsunlar orayı o zaman.
Neyse Herald'a dokunmayın aynen.
Herald şimdi inhi alıyormuş değil mi?
Bir şey değil mi? Tutarlar onu ya. O kadar da salak değiller. Ay Q'yu nereye attım?
Oo bak bak bak. Bana yaptığına bak kasıyor. Bu intikamımı alır mısınız gençler?
Ne yaptı? Sana mı
Öldürmek
Nerede abi?
flashladı?
istiyorum. Bana ultiledi ya. Ultiledi. Benim gibi masum bir canlaya. Ziggs bunu öldür.
Sapık herif ya.
<laughs>
Öldür ona.
Öldür onu.
Şu Zhonya'yı sat ya.
Abi bin üç yüz A P ne? Hadi ya lütfen biraz daha A P yapmam gerekiyor. üç yüz kırk beş stack yaptık ama.
Şu an, şu an şurada Kasia'yla konuşuyoruz.
Ziggs. Sana kalkan vereceğim. Ulti de veririm.
Abi çok...
Kardeşim borç sınırı var. Versene paramı.
Kefaret.
Abi ne yapıyorsun sen? <laughs> Konuşmaya bak. Sylas abi.
Saylas Saylas. Abi gel aşağı.
Ay.
Bunu bir keselim bir aklı başına.
Kalkan yapalım.
Abi sen ne yaptın?
Neden? Ulti bas, ulti bas. Ha.
Gel artık şuraya da bir fight yapalım be.
Geliyorum, geliyorum, ben de geliyorum. Yetişmeye çalışıyorum, yetişmeye çalışıyorum.
Şunu yapacağım sana.
Ultiyi kestik ya.
<laughs>
Ayıpsın oğlum ya. Yalnız çok tatlı.
Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Hemen şunlar çıksın, şunları da alayım. Bak bak burada da hain, hain takım arkadaşı.
Neyse biraz beni ittirmeyin ya.
Hain takım arkadaşı.
Hatta bizi
Aa!
Aa!
Aa.
Abi!
Aa.
üzdü.
Olsun abi, ben bunu yine de atacağım çünkü çok güzel bir maçtı. Bayağı tekmek attım. Ben yine de bunu paylaşacağım. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Çok yakında yani Max A P Veigar'ı da çekeceğim. İyi seyirler.